Yılın en soğuk gecesiydi. Kar gökyüzünden sessizce süzülüyor, şehir beyaz bir sessizliğe bürünüyordu. İnsanlar pencerelerinden dışarı bakarken sıcak evlerinin içinde güvenle oturuyordu. Ama bu karanlık sokaklardan birinde incecik giysileriyle, çıplak ayaklarıyla, ellerinde birkaç kibritle yürüyen küçük bir kız vardı. Bu kibritçi kızın masalıydı.
Kibritçi kız, yılbaşı gecesi şehrin taş sokaklarında tek başına yürüyordu. Ayakları çıplaktı. İncecik bir hırkadan başka bir şey giymemişti. Kar ayaklarına saplanıyor, rüzgar kemiklerine işliyordu. Herkes evlerinde sıcak şöminelerinin başında yeni yılı beklerken o yalnızdı. Kimse ona bakmıyor, kimse onun varlığını duymuyordu.
Elinde kalan kibrit kutularını insanlara göstermeye çalıştı. "Alır mısınız kibrit?" diye fısıldadı ama sesi karanlık sokakta kayboldu. Herkes aceleyle geçip gitti. Kimse onun varlığını her geçen umudu biraz daha azalıyor, elindeki ışık soluyordu.
Kibrit kutusunu açtı, ellerini ısıtmak için bir tanesini yaktı. Minik alev parladı. Işıkla birlikte bir hayal canlandı. Sıcacık bir soba, yanında oturuyor, ellerini uzatıyordu. O an ilk defa ısınıyor gibiydi. Ama alev titredi ve söndü. Hayal de onunla birlikte kayboldu.
Bir kibrit daha yaktı. Bu kez önünde zengin bir ziyafet masası belirdi. Tavuklar, turtalar, tatlılar, karnı zil çalarken gözlerini o hayali sofraya dikti. Tam yiyecekti ki kibrit söndü. Masa ile birlikte sıcaklık da kayboldu. Yine kar, yine soğuk.
Bir kibrit daha. Bu kez renkli ışıklarla süslenmiş bir yılbaşı ağacı gördü. Altında hediyeler, üstünde parlayan yıldızlar. Çocukların kahkahaları hayalinde yankılandı. İlk defa gülümsedi ama mutluluk da kibrit gibi kısa sürdü.
Yeni bir kibrit daha yaktı ve orada ışığın içinde büyükannesi belirdi. Gülümseyerek ona yaklaştı. O iyi kalpli kadın, kızın hayattaki tek sevdiğiydi. "Beni bırakma, lütfen," dedi kibritçi kız. Gözyaşlarıyla kibritleri peş peşe yakmaya başladı.
Son kibriti de yaktı. Artık üşümüyordu. Büyükannesinin kollarında göğe doğru yükseliyordu. Altında şehir, üstünde ışıklarla dolu bir gökyüzü. Öylesine huzurluydu ki hiçbir acı kalmamıştı.
Sabah olduğunda insanlar bir duvar dibinde donmuş küçük bir kız buldular. Elinde yanmış kibritler vardı. Kimse onun gördüğü güzellikleri bilemezdi. Çünkü o artık acının ötesinde ışığın olduğu yerdeydi. Kibritçi kız sonsuz bir sevgiye kavuşmuştu.